Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Birçok arkadaşımızdan istek aldık. Hatta biraz yoğun bir istek oldu. Hayatıma yeni kim gelecek? Birisi geliyor mu? Nasıl birisi? Bu insanla yani ne yaşayacağız? Bu konularda bilgi almak istedi. Evet ve biz de çok fazla düşünmeden, taşınmadan <laughs> karar verdik ki böyle bir konu üzerine video çekelim. Ki hayatına kim geliyor? Ömür yolculuğuna kiminle devam edeceksin? Var mı yakın zamanlarda öyle bir gelecek birisi? Ona bir bakacağız arkadaşlar. Ama her zaman olduğu gibi sayfamıza özel olarak bir karakter analizi yapacağız. Bakalım kimsin? Karakter analizinde kendini tanırsan evet devam ediyorsun bakmaya. Yok, bende hiç böyle bir şey yok. Böyle huylar suylar kesinlikle bu ben değilim diyorsan o zaman zorla üzerine çekmiyorsun. Kolektif açılımlar olduğunu unutmayalım. Herkese uyumlu olmayabilir. Emeğimizin karşılığı olarak arkadaşlar aktif bir şekilde yorum, beğeni yapmanızı istiyorum ve abone değilseniz hala kanalımıza abone olabilirsiniz. Evet, şimdi kendine odaklanıyorsun. Bakalım kimsin? Kim gelecek buraya? Evet. Şunu söyledi. Fazlasıyla sevilen, fazlasıyla burada sevilen, bereketli, özgüveni yüksek, mücadele gücü yüksek, ne istediğini bilen net bir insan var burada. Dengesiz değil yani bu insan. Adalet duygusu gelişmiş olan bir insan var. Ama kıskançlığı da var. Çok pis de bir kıskançlığı var yani. Yani bu insan kıskanmaz, kıskanmaz, kıskandığı zaman da çok pis kıskanabilir. Sanki bu aralar bu kişinin biraz yorgunluğu var. Sanki hiçbir şey yapmak istemiyor. Bak şunu gösteriyor. Çevresinde sevenleri de çok. Ama nedense o sevgiye falan karşı sanki böyle bir kapalı. Neden bir bakalım. Şunu söylüyor. Sevdiği, mücadele ettiği birisi olmuş. Uğruna belki çok mücadele etmiş olabilirsin, çok sevmiş olabilirsin. Kendini resmen bu ilişkiye, bu birlikteliğe adamış olabilirsin. Ama burada bunun karşılığında ihanet görmüşsün. Yani ihanet gördüğünü söylüyor. Evet.
Arkandan bir şey çevirmişler senin. Yani evli kişilerden daha çok bahsediyor. Bir anda her şey karman çorman bir hale gelmiş olabilir arkadaşım. Büyü falan da kullanılmış burada. Hı hı. Yani tamamen bu insanın evliliğini ya da birlikteliğini ya da evliliğe giden yolunu büyüyle tamamen darmaduman etmişler. Evet. O yüzden de bazıları burada büyünün etkisinden kendini tamamen her şeye kapatmış olabilir. Bazıları da istemiyor yani. Çok emek vermiş. Şu an hayal kırıklığı içerisinde olduğu için yani gerek duymuyor. Gerek duymuyor, istemiyor. Kendi kendini kapatmış bu şeylere karşı. Burada üçlü ilişkiler falan söz konusu arkadaşım. Hainlik var burada. İhanet ve yalan var. Artık maalesef ki insanlık ihaneti sanki kendine görev edinmiş gibi yapıyor ve yüzü de kızarmıyor. Sanki böyle de olması gerekiyor. Sonra da Allah cezasını verdiğinde de diyor ki neden ben? Neden ama neden? Niye ben? Niye sen? Sen o hurmaları yemeden düşünecektin. Bilmiyor muydun ki bir günde onlar işte çıkardığında çok fena tırmalayacak seni. Evet, şimdi bakıyoruz. Bu naftalin kokullardan sonra, bu donu orada burada kalan Muhittinlerden sonra hayatına senin yeni birisi geliyor mu? Geliyorsa nasıl birisi ve bu neyle geliyor? Ve en önemlisi donun rengine bakacağız. <laughs> Bakalım bu da mı <laughs> kırmızı donlu? Bir analiz edelim. İlk önce senin için şu soruyu soruyorum. Yakın zamanda hayatına yeni birisi geliyor mu? Çok üzgünsün ama bu kadar üzgün olma. Tamam. İhanet olduysa da oldu. Kendini bu kadar yıpratma, Allah Allah. Ruh halinden seni şu an bahsediyor. Arkadaşım şimdi bak, tamam. Burada özellikle şu anda belki sıcağı sıcağına bu durumu yaşamış arkadaşlar olabilir. Onların çünkü enerjisi çok fazla yoğun çıkıyor. Ciddi anlamda burada aşk acısı çeken, gözyaşları döken, çok üzgünlük içerisinde olan, sanki bütün hayattan kopmuş, küsmüş, her şey artık iyi, hiçbir şey olmayacak. Her şeye kendini kapatmış arkadaşlar söz konusu. Öyle bir enerji daha yoğun bir halde çıkıyor. Tamam arkadaşım, seni anlıyorum. Şu an kendini kötü hissedebilirsin. İhanete maruz kalmak ya da çok istediğin bir şeyin olmadığında dağılması falan. Bunlar kötü şeyler. İyi bir şey değil. Ama dünyanın sonu değil. Kendini bu kadar yıpratmanın, bu kadar öldürmenin bir anlamını anlayamıyorum ben.
Tamam olduysa oldu. Bu dünyada ilk ihanete uğrayan sen misin? Ne yaptın, ne kaybettin ki? Zamanım diyeceksin. Tamam, eninde sonunda o zamanı birisine harcamak zorundaydın. Hayatımıza birisini alıyorsak o zamanını bize, biz de zamanımızı ona vermek zorundayız. Böyle bakacaksın. Olayları çok abartma. Çok drama haline getirme. Biraz mantıksal yaklaş her şeye. Çok fazla böyle duygusal, duygusal, duygusal ne bileyim işte orada çıkmaz bir hale getirme olayları. Peki ne sorduk? Yakın zamanda hayatına birisi geliyor mu? Yoğun bir şekilde burada büyüyle yalnızlığa mahkum edilen arkadaşlar var. Onlardan ilk bahsetti. Sonra şunu bahsettim. Senin hayatına birisi gelecek. Hatta geldi geliyor, öyle diyeyim. Yolda. Geldi geliyor. O yüzden de kendini iyice toparla yani. Kalk hadi silkelen. Git duşunu muşunu al, bir süslen püslen. Ne bileyim işte kendine bir değişim yap. Hava güzel. Hayattan bir keyif al ya. Boş boş oturma o depresyonlarda. Gelmesine bak, eli kulağında bu insan geliyor. Tılsım kralı ya da tılsım kraliçesi. İki tarafını da söyleyeceğim. Ya bu insanla senin aranda bir fark olacak. Diyelim ki sen evlendin, boşandın, o bekar. Ya da tam tersi. Veyahut aranızda millet farkı olabilir, inanç, kültür, mezhep, ne bileyim şehir. O başka şehirde yaşamış olabilir, sen başka şehirde. Yaşam tarzları, yaş farkı. Bir kısmı için de şunu söyleyeceğim. Bu insan çok inançlı bir insan. Yani Allah'a yakın bir insan, inançlı. Yani böyle sersefil bir hayatı yok. Orada içtim, burada sızdım, burada ne bileyim işte böyle yok yok. Düzenli ve ciddi bir hayatı var bu insanın. Ve güçlü bir insan. Güçlü bir insan. Okey. Tamam. Önemlisi sorduk. Hayatına yeni gelen birisi var mı? Var dedim. O zaman burada çok güzel bir soru ortaya çıkıyor. Peki kim bu insan? Biraz da onun hakkında bilgi alalım değil mi? Bu insan kim? Nasıl birisi? Hayatında neler oluyor?
Tamam. Bu kim arkadaşım? Nasıl bir insan söyleyeyim. Çoğunlukla şunu söyleyeceğim. Bu insan evlilik geçirmiş. Evlilik geçirmiş ama boşanmış olabilir. Ya da boşanma arefesinde, yani boşanma mahkeme falan gibi bir dönemler atlatıyor bu insan. Evlilik sırasında üçlü ilişkilere maruz kalmış. Ya kendisi tarafından ya kendisi ihanet etmiş ya eşi tarafından ihanet görmüş olabilir. Ama bu evlilik içerisinde çok fazla yalan dolan olmuş. Şunu anlatıyor. Evlilik içerisinde ben çok mutsuzdum. Orada çok fazla yalan dolan vardı. Sevgi istedim, sevgi yoktu. Ama onun yerine ihanetler vardı. Ama onun yerine büyüler vardı. Ama burada her ne yaşadıysa bu, yani bunlar üzerinde zafer kazandığını gösteriyor. Yani zafer kazanmış bu insan. Herhalde orada bir mücadele vermiş. Hı hı. Peki çok merak ettim. İhanet ne gibi bir ihanet? Çok diyor üzüldüğüm bir evlilik ya da birliktelikti. Hı hı. Orasını ben kendi evim, ailem, yuvam sandığım halde meğerse bana orada ihanet, bu ihanet görmüş. Bana orada ihanet ediliyormuş. Benim orada huzurum yoktu, benim orada mutluluğum yoktu. Yani aradığım hiçbir şey yoktu. Ben bu birliktelikte adeta yalnız bir insandım. Hı hı. Yani karşındaki insana daha çok böyle konfor sağlıyormuş. Onun diyor konforu için. Onun diyor konforu için yaşıyordum. Onun konforunu diyor yani ona vermeye çalışıyordum. Ama kendisi tarafından da ona, partnerine ihanet ettiğini söylüyor. Mutluluğu başka yerde aramış. Ama o da diyor olmadı. O da beni yordu. Artık diyor kararlı bir şekilde aha, temiz bir sevgi istiyorum. Temiz bir aile yuva istiyorum. Hayatıma diyor gelecek şans. Yani beni tamamlayacak insan istiyorum. Hı hı. Bu bunu tamamlayacak insanı arıyor. Geldi geliyor bu insan, ben sana söyleyeyim. Tamam. Evet, iyi kötü seni de tanıdık. Tanıdık seni de. Ne haltlar karıştırmışsın orada. Anladık. Peki. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Gönderelim bunu. Gönderelim bunu. Gitsin bir kenara.
Şimdi bunu bir kurcalayalım. Bakalım senin hayatına bu neyle geliyor? Vallahi mutlulukla geliyor yani, ne diyeyim. Mutlulukla geliyor. Bu insan mutluluk aradığı gibi kendisi de yani mutlu olmayı istiyor. Yalandan dolandan diyor, arkamdan çevrilen işlerden diyor ben bıkkınım. Ben huzur istiyorum. Hı hı. Ben diyor artık böyle saçma sapan şeylerle mücadele etmek istemiyorum. Bir daha darbe almak istemiyorum. Üzülmek istemiyorum. O yüzden de diyor çok iyi diyor seçim yapmak istiyorum. Hı hı. İhanet korkusu var. Hayırlı olan istiyor kendisi için. Kendime diyor denk olanı istiyorum. Bir imparator burada söz konusu ya da bir imparatoriçe söz konusu. Yani her şey şu anda çok sık bir şekilde yani detaylı bir şekilde karşısına gelen insanı analiz etmeye çalışacak bu insan. Nasıl birisi, nasıl bir yaşam tarzı var. Arkadaşım çünkü bu insan isteği nedir biliyor musun? Ya bir çıkalım senle, biraz sevgili oluruz, bir bakarız yani nasıl olacak, olmayacak. Bu şeylerle diyor zaman kaybetmek istemiyorum. Hayatımın insanını buldum deyip hayatımı artık onunla, geri kalanını onunla geçirmek istiyorum. Ben sana kesinlikle şunu söyleyeyim, bu insan kötü bir niyetle gelmiyor. Mutlu olmak istiyorum diyor. Onunla dengeli bir şekilde yaşamak istiyorum. Mutluluklarımı diyor onunla paylaşmak istiyorum. Hayallerimi onunla paylaşmak istiyorum. Sahip olduğum şeyleri diyor birlikte diyor paylaşmak istiyorum onunla. Geçmişimi diyor hatırladığımda geçmişimde ne kadar mutsuz ve yalnız olduğumu, ne kadar yorgun olduğumu diyor aklıma getiriyorum. Ve bu beni çok üzüyor. Galiba eskide bunun eşi yani geçmişinde bunun eşi ya da partneri buna karşı bayağı bir ya zalimce davranmış olabilir ya aldatmış olabilir. Her türlü ihtimal var burada. Verdiğim diyor bütün emekler diyor hepsi boşa gitti. Hepsi boşa gitti. O yüzden de artık diyor çok mesafeliyim insanlara karşı ve mantıkla seçmeye çalışıyorum her şeyi. Hemen diyor birisine bağlanmayı diyor, tercih etmiyorum. Biraz çünkü sevdiği zaman çok fazla bağlanıyor. Yani karşısındaki insana çok fazla bağlanan bir insan. Ama onun fazla bağlanmasından da çok da aldanmayacaksın. Çünkü güçlü bir yapıya sahip. Yani bu nasılsa beni seviyor yani bırakmaz gitmez değil. Bırakabilir.
Geçmişi diyor askıya aldım diyor. Yani bitirdim. Orayı diyor ne özlemiyorum ne bir şey yapmıyorum. Hiçbir şey, tamamen net bir karar aldım. Tam aksine diyor. Orada yaşadıklarımı diyor yaşamak istemiyorum. Değişik. Değişik diyor hayat istiyorum. Şimdilik diyor hayatımda diyor bir ilerleme yok. Ama olacağına da inanıyorum. Çok çalışkan bir insan ve ya şu kadar elimde şu kadar var bununla yetinim diyen birisi değil. Sürekli bir mücadele halinde olan aktif bir kişilik burada söz konusu. Kendine katkıda bulunan, kendini eleştirmesini bilen, kendini eleştirebilen insanlardan korkmayın arkadaşlar. Ve eleştiriye açık olan insanlardan da yani korkmayın. O eleştiriye kapalı, her zaman mıy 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 olan insanlar var ya işte hem suçlu hem güçlüyü oynayan, yani ne bileyim işte karşısındakini bin bir türlü manipüleyle işte susturmaya çalışan, her zaman haklı olan, mağdur olan, mazlum olan sürekli bu insanlardan uzak durun. Çünkü bu insanlar ömür törpüsü. Onlarla hayat yaşanmaz, ömür geçmez. Yazık, günah etmeyin. Ve karşınızdaki insanları da manipüle etmeye çalışmayın. Bu çok kötü bir şey. 3-5 edersiniz. Anladığında ya o insan kendisi çekilecek, bakacak sizden, sizin hayatınızdan geri duracak. Ya da ilahi adalet buna bir el koyacak. Çünkü çok fazla izin vermeyecek. Aklınızda bulunsun. Peki, hadi dedik ki bu nasıl peki? Kırmızı donlu mu işko mu yoksa o konularda da bir kurcalayalım değil mi ama? Bakalım. İhanet mihanetle bunun bir işi var mı? Var mı? Yok mu? Sen bize onu söyle. Yok. Kendim diyor yalanlardan diyor kaçıyorum. Bana diyor ihanet etmesinler de <laughs> ben diyor etmem. <laughs> Yok, hayır. Hayır, çünkü üçlü ilişkilerin artık yani tadını biliyor bu. Ve bunu çok yormuş o şeyler. Peki hayatına alacağın insana nasıl bir hayat vaat ediyorsun? Ne diyorsun? Bakalım nasıl bir hayat vaat ediyor.
Yeniden diyor başlangıç başlamak istiyorum. Huzurlu ve dengeli bir hayat istiyorum. Yeni bir dünya kurmak istiyorum. Çok temkinli diyor adımlarla yaklaşmak istiyorum diyor hayatımın aşkına, hayatımın sevgisine. Hayalini kurduğum bir insan istiyorum. Hı hı. Yeniden yani beni kıskanmalara maruz bırakmasın, bana ihanet etmesin, beni diyor depresyona sokmasın, beni üzmesin. Gerçekten ailem yuvam diyeceğim bir insan istiyorum hayatımda. O yüzden diyor bu insanı çok fazla diyor ben gözlem altında tutacağım. Ara ara hatta çok böyle manipüle de edebilir seni. Bir denemek için. Nabzını yani ölçecek. Baksın ne yapıyorsun. Peki hadi ölçtün, güvendin. O zaman ne olacak? O zaman da diyor işte aile yuva olmayı diyor seçeceğim diyor. Kendi yalnızlığımı diyor askıya alacağım. Onunla diyor mutlu bir hayat diyor başlayacağım. Hı hı. Biraz kıskanç bir yapı var burada. Her an yani karşı cinse karşı seni çok fazla kıskanabilir. Ondan bahsediyor. Ama temelinde kendisi yalan dolandan kaçan bir insan ve kesinlikle hayatına da yalan dolan falan istemiyor bu insan. İyi, güzel. Yani şunu söyledi bize, dedi ki merak etmeyin benim donumun rengi kırmızı değil diyor. Başka renktedir. Şu anda diyor söylemek istemiyorum ne renkte, o da diyor sürpriz olsun diyor. Her şeyi de diyor öyle özelimi açıp ortaya dökmek istemiyorum. Saygı duymamız lazım arkadaşlar. Çok zorlamayalım. Ama kesinlikle diyor Zerengül merak etme. Donumu diyor orada burada unutup eve gelenlerden olmayacağım. Rahat olabilirsin. Tamam, son olarak bakalım kartlar sana ne diyor? Kartlardan da tavsiyemizi isteyelim. Kartlar da aynı şeyi tekrarlamaktan yazık günah ya. Gerçekten artık şu anda bana az kalsın küfredecek de. Yani şunu söylüyor, tamam mı? Böyle hevessiz kalmayı, sürekli yaşadıklarını, ne bileyim ihanetleri falan fistanları artık unut. Yeter artık. Yeter. Kalk. Silkelen, kendine gel. Geçmişte artık o kıytırık geçmişte geçmişte bırak. Çünkü senin hayatına yenilikler geliyor. Bunlara hazır ol. Kendini buna hazırla. O soğuk enerjiden de kendini çıkar. Ama birçoğunuz da arkadaşlar burada çok güçlü bir büyü olduğunu gösteriyor. O yüzden de olabilir. Belki de o yüzden çıkamıyor bu insan. Çünkü senin hayatına tamam orada o taraf yıkıldıysa yeni bir başlangıç başlıyor. Artık bunun üstüne ne diyelim yani. Kendin için kalk diyor ve mücadele et. Ne gerekiyorsa onu da yap. Hayatında yeni başlangıçlar başlıyor. Hı hı. Yeni bak sana aile yuva gönderiyor ilahi güç. Yani bunu hem değerlendirmen lazım hem de buna kendini hazırlaman lazım.
Sürekli orada depresyonlarda oturacak olursan hiç kimse gelip senin yerine senin hayatını yoluna koymayacak. Kendin için kendini mücadele vermen lazım. Evet, bu açılımımız da bu şekilde oldu arkadaşım. Bir dahaki videolarımızda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.